Cumba da cumba cumba.
Ay sabunu kaldıran.
Cumba da cumba.
Sen tükürüyor.
Hadi oynayın.
Ne? Cuppa cuppa mı?
Hadi.
Raks et.
Yavaş yavaş şöyle.
Hadi.
Açıyorum.
Son, iki, üç.
Şu cepheden çeksene Sibel.
Ver müziği.
Çocuğun yüzü gözü çıksın.
Biraz şuraya gelsenize.
Hadi ver müziği.
Ver müziği alttan.
Bir dakika. Gönder müziği. Bir.
Hoş.
Hadi.
Ay anne.
Tamam başlıyor.
Oo.
Yalnız internet şifresi ne?
Ya hadi. Heh.
Anan çekilsene Ali Mercan'ı çekiyorum.
Ha. Hareketlerim Ben şöyle yapıyor bazen.
Kapat böyle bu çocuk.
Hadi.
Bak bırak beni diyor, bırak beni diyor.
Bak buraya bakıyor çekiliyor ya.
Şu an bizi takmıyor.
Hadi.
Kameranın önüne çekilin ya gençler. Lütfen çocukları pistten alalım.
Bizi de çeker misin ama?
Hadi kıvır sevişler.
Hadi.
Ali Mercan.
Ay.
Hadi.
Onu alayım da bize dans etsin.
Şiş yapıyor şiş.
Şiş mi yapıyor? Rahatla.
Hah yaptı bitirdi. Hadi oynayın.
Delirdi.
Şişleri kaşınıyor hala. Atma.
Mevlam.